Çok güzel. Oo. Yusuf yavaş oğlum ama ya. Ferdi Semih geçebilecek mi? Ferdi daha güçlü. Ferdi gidiyor. Oo, çok güzel müdahale topa. Topa taç. Tamam, daha devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Tamam, sakin olun. Sakin.
Ama
Ferdi gidiyor. Ferdi gidiyor. Geçebilecek mi? Geçti mi? Faul. Faul. Hayır, faul. <laughs> Adamı düşürdün yani. Ne?
hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz Büyükkaya'da futbol yapacağız. Yunus'un elinde eldiven var ama kaleci değil. Video başlamadan önce alıştırma yapmıştık. Yunus'un da eli sürüştü. O yüzden eldiven giydi arkadaşlar.
Yusuf,
Sen hikaye mi anlatıyorsun yani? He.
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Semih Kılıçsoy'la Ferdi Kadıoğlu yapacağız. Acaba hangisi kazanacak çok merak ediyorum.
Sen kılıç.
Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy biliyorsunuz ki Beşiktaş'ın yeni yıldızı. Semih Kılıçsoy, Ferdi Kadıoğlu beğenilirse Semih Kılıçsoy, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz'la yapabiliriz. Bugün 3 kategoride yarışacaklar.
Bir de kalemliklik yapabiliriz.
Evet, 3 kategoride yarışacaklar. Kim kazanacak çok merak ediyorum. Haydi videomuza geçelim arkadaşlar.
Baba.
Evet arkadaşlar, ilk kategorimiz futbol maçı.
Arkadaşlar bunu yapan diyorum yazsın.
Vay.
O.
İlk kategorimiz futbol maçı. Taş, kağıt, makasla kale ve top seçimi yapacağız.
Ama böyle yere değmeyecek.
Yere değmeden yapacağız. Tamam, çalışman gerekiyor. O şekilde yaparsın.
Daha 23 yaşına kadar saçmıyor.
Evet. Taş, kağıt, makasla kale ve top seçimi yapacağız.
Yok istiyor.
Yazı tura yok. Param yok oğlum. Bozuk param yok. Kim yendi?
Ben.
Tamam. Kale mi top mu? Karar veremedi Yusuf. Kale mi? Tamam. Kaleyi seçti.
Çünkü oradan güneş geliyor.
Yunus da topla başlayacak. Geç ortaya. Adam güneşi bile hesap ediyor. <laughs>
Yüzüne giderse nereye göreceğim ben?
Milimetrik hesaplar yapılıyor şu anda. Evet. Semih Kılıçsoy maça başlıyor. Semih Beşiktaş'ın yeni yıldızı Ferdi Kadıoğlu'nu yenebilecek mi? Oo, devam. Devam. Ferdi, Ferdi, Ferdi gidiyor, bekledi, vurdu ve gol. Top ağlarda.
Kime değişti?
He?
Zaten kime değişti?
Nerede koluna değdi? Orada mı? Aa. Tamam, o zaman gol sayılmaz. Sen el atışı kullanacaksın.
Doğru söyledim.
Evet. Aferin oğluma benim. Çok centilmen. Bizim önceliğimiz zaten yenmekten önce centilmenlik. Eliyle eline çarpmış. Hakem VAR'dan el olduğunu öğrendi.
Yok ben söyledim.
<laughs> Şakacıktan oğlum. <laughs> VAR'dan öğrendi. <laughs> Aferin oğluma, ben görmemiştim.
Semih Kılıçsoy el atışıyla başladı. Durum hala 0-0 şu anda. Semih. Semih. Oo, inanılmaz bir çalım. Vurdu. Kaleye gidiyor. Gitmedi. Kalktı. Ama çıktı. <laughs> Ferdi çıkacağını anladığı için durdu. Bugün iki futbolcu da galibiyet istiyor. Durum şu anda 0-0.
Yerim dondu.
Elleri dondu. Semih Kılıçsoy'un elinde eldivenler var. Soğuk biraz hava. Ferdi başladı. Ferdi. Ferdi. Ferdi geçebilecek mi? Geçti. Semih bırakmıyor. Ferdi gidiyor. Semih bırakmıyor. Aldı topu. Çok güzel bir müdahaleyle aldı. Bir daha müdahale yaptı. Yine aldı. Ferdi gidiyor. Ferdi gidiyor. Geçebilecek mi? Geçti mi? Faul. Faul. Hayır. Faul. <laughs> Adamı düşürdün yani. Ne hayır ya. <laughs> Hayır diyor. <laughs> Adam giderken adam zaten gole gidiyordu. Niye düşsün ki? Değil mi?
Çok görmüştü.
He. Düştün mü?
Topu değdi ama arkasından da ben ittirdi.
Evet, arkasından sana faul yaptı. Ferdi faul atışını kullanıyor.
Yorumyasını atarsa bunu da ama.
Uzaktan vuracaksın. Tamam.
Yorumları bekliyorum.
Yorumları bekliyor. Atar mı atamaz mı? Bir dakika yazsınlar yorumlara. Bakalım bilebilecekler mi?
10 dakika.
10.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Oha. <laughs> Haydi yazın yorumlara arkadaşlar. Ferdi atabilecek mi atamayacak mı? 3 2. Herkes atar yazmış. Herkes atar yazmış. Atabilecek mi Ferdi? Ferdi geliyor. Şut dışarıya. <laughs> Maalesef atamadı.
Uzaktan geldi ama ben kaleden geçemiyordum. Uzaktan.
Normalde atıyor. Semih Kılıçsoy başlıyor. Durum hala 0-0. Semih başladı. Semih çok güzel bir çalım geçti. Düşmedi, ayakta kaldı. Semih gidiyor. Ferdi arkasından yetişecek mi? Semih vurdu dışarıya. İnanılmaz bir gol kaçırdı. İnanılmaz, inanılmaz.
Şu an kalkmıyor.
<laughs> Yine bomboş kale. Bir Semih, bir Allah, <laughs> bir de kale var. Hiç kimse yoktu ama dışarıya vurdu.
Allah'ım sen büyüksün amin.
<laughs> Duasını da etti.
İyi ki de yağ katmışsınız.
Şükrediyor gol olmadığına.
O yüzden gayet siz bin atmışsınız.
Like attığınız için gol olmadı. Gol yemedik diyor. Ferdi yeniden başladı.
Siz de yorumda atmışsınız. O yüzden gayet.
O yüzden gol yemedik. Yorumlar, like'lar geldiği için gol yemedik Fenerbahçe. Fenerbahçe başlıyor. Fenerbahçe başladı. Ferdi geçemedi. Semih vurdu. Gol! Bu sefer affetmedi. Gol, gol, gol. Çok uzaklardan güzel bir vuruşla topu ağlara gönderdi Semih. Semih Kılıçsoy sevincini de yaptı. Durum 1-0. İlk pozisyonu kaçırdı ama ikincisinde topu ağlara gönderdi.
Ferdi Kadıoğlu yeniden başlıyor. Ferdi. Çok büyük bir çekişme var. İki futbolcuda.
Arkadaşlar günaydın siz.
Günaydın. <laughs> Sana günaydın. Maç başlayalı yarım saat oldu. Hadi. <laughs> Ferdi başladı. Ferdi başladı. Geçemedi. Yine geçemedi. Aynı pozisyon. Semih. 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 Aldı topu gidiyor. Semih. Ferdi. Oo, çok güzel bir müdahale. Korner. Hakem korner noktasını gösterdi. Semih bugün çok güçlü. Ayakta kalıyor. Görüyorsunuz. Semih normalde de çok güçlü zaten. Ayakta kalıyor. İkili mücadeleleri kazanıyor. Topu kaptırmıyor. Hemen kalkıyor. Ferdi. <laughs>
Ben bu maça hastalıkla geldim.
Maça hazırlıklı mı geldin? Yenecek misin? Yeneceğim diyor. Çok iddialı. Ferdi gördüğünüz gibi biraz yorgun. Semih Kılıçsoy başlıyor. Korner atışını kullandı. Ferdi karşısında. Semih geçebilecek mi? Out. Durum hala 1-0. Ferdi Kadıoğlu önde. Dua ediyor. Ferdi. Ferdi başladı. Semih karşısında Ferdi. Ferdi geçti mi? Bu sefer geçebildi mi? Geçemedi. Semih çok hızlı hemen önüne geldi. Ferdi. Bir dakika dur. Dirsek geldi. Foul.
Ama.
Foul. Ver. Sarı kart. Dirsekle müdahalesinden dolayı. Durum hala 1-0. Semih başladı. Semih çok güzel. Oo. Yusuf yavaş oğlum ama ya. Bir şey var mı oğlum? Semih Kılıçsoy 1-0 önde başladı. Semih.
Ben bu dizide oynayan.
Oynayamaz mısın? Oynarsın oynarsın. Bir şey olmaz.
Tüm şeylerden. İyi ki de öbür dizim tutmuştu o bana. Sen olmuş yoksa boğazına kaçardı. Ama bir şey olmazdı.
<laughs> Semih başlıyor.
İyi ki de ayrı.
Semih başladı. Başladı, Semih geçti. Semih ikinci gole gidiyor. Vurdu! Gol! Top köşeden ağlara girdi. 2-0. Durumu 2-0 yaptı.
Hasan maması. Bu maçı bana Yunus demesin diyor.
<laughs> Ferdi hemen getirdi. Çok hızlı. <laughs> Beraberliği istiyor.
Ayakmadı.
Ferdi başlıyor. Durum 2-0. Semih Kılıçsoy 2-0 önde. Ferdi başladı. Ferdi. Ferdi. Faul. Nasıl yok oğlum ya? Faul. Ferdi başlıyor. Durum şu anda 2-0. Ferdi.
Ferdi başladı. Ferdi geçebilecek mi? Çok güzel durdurdu topu. Vurdu dışarıya. Çok önemli bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Semih Kılıçsoy başlıyor. 2-0 önde şu anda. Semih. Semih başladı. Semih. Semih. Çok güzel çalımlarla gidiyor. Semih. Faul. Faul oğlum. Semih faul atışını kullanıyor. Durum şu anda 2-0 hala. Semih. Semih başladı. Semih çok güzel geçti. Semih gidiyor. Semih geçemedi. Semih. Ferdi vurdu. Vurmadı. Ferdi bekliyor. Vurdu, gol. 2-1. Durum 2-1. Ferdi beraberliği sağlayabilecek mi acaba? Bitireyim. <laughs> Hayır, daha vakit var.
Oh.
Çok güzel bir gol sevinci. Semih Kılıçsoy başlıyor. Semih başladı. Geçti mi?
Ayağıma vurdu.
Tamam, devam et. Avantaj. Semih. Semih geçti Semih. Semih gidiyor. Semih gidiyor.
Oh.
Devam, bir şey yok. Kalk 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 kalk.
Ağzında.
Acısın. Bekle. Acıyabilir oğlum. Geç yerine. Geç. Geriye git.
Omuz attı.
Omuz atmadı. Sen arkasındaydın zaten onun. Biraz mücadele. Ya Yusuf, Yunus bak sen faule çok alıştın. Biraz mücadele edeceksin onu, tamam mı?
O yüzden ben spor yapıyorum. O yüzden.
Tamam, faulleri ben görüyorum, veriyorum zaten. Futbolun içinde var bunlar. İyi oynuyorsan faul yaparlar tabii ki. Ferdi Kadıoğlu başlıyor.
Ya ne olsun?
Evet, çok iyi oynuyorsun o yüzden. Futbola gidenler yazsınlar. Futbola gidiyorlar mı gitmiyorlar mı yorumlara.
Futbola gidiyor musun?
Hangi takıma gittiklerini de yazsınlar. <laughs> Ferdi Kadıoğlu başladı. Ferdi. Ferdi. Semih'i geçebilecek mi? Ferdi. Ferdi daha güçlü. Ferdi gidiyor. Oo, çok güzel müdahale topa. Topa taç. Çok güzel bir müdahale. Son anda. Son anda. Eğer ki müdahale gelmese gol gelirdi. Ferdi başlıyor. Ferdi başladı. Kaleyi gördü, vurdu. Kaleye doğru yönelmedi. Semih. Semih topu bulamadı. <laughs> Semih kaptırdı Ferdi. Ferdi. Ferdi geçti Ferdi. Ferdi geçti, ikinci gole gidiyor, vurdu, gol. 2-2.
Bitti. Hocam bitti.
Gol gol gol.
Hocam bitti.
Ya hoca karar verecek ona ya. Sen ne karışıyorsun?
Ya.
2-2 durum. Maç devam ediyor daha. Heyecan dorukta. Semih Kılıçsoy başlıyor. Semih başladı. Semih geçti mi? Semih vurdu. Taç.
Ya.
Taç senden çıktı.
Hayır, arkadan vurdu.
Hayır, arkadan vurmadı. Taç. Topa vurdu. Sen de topa vurdun, dışarıya çıktı. Semih başladı. Vurdu. Taç. Düt düt düt, hakem bitirdi. 2-2.
Ya! Ya!
Tamam, daha devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Tamam, sakin olun. Sakin.
Ama 2-0 2-1 neden? Bitir.
Evet arkadaşlar, ikinci kategorimiz penaltı atışları. İlk penaltı atışını Semih Kılıçsoy kullanıyor. Semih. Semih.
Arkadaşlar ben 2-2 nasıl bitirdim?
Evet, 2-0'dan 2-2 yaptı Ferdi Kadıoğlu. İkinci kategorimizi kim kazanacak bakalım?
Ben güçlü geldim söylemiştim.
Evet. Semih Kılıçsoy geliyor. Semih, Semih, Semih vurdu üzerine. İlk atışı maalesef ki başarısız. Ferdi Kadıoğlu geliyor. İlk atış Ferdi'nin. Ferdi vurdu, o da üzerine. İki atışı da üzerine kullandılar.
Ya 90'a gidecek miyim?
<laughs> O 90'ı şeyde atacaksın oğlum. Maçta atacaksın. Semih Kılıçsoy geliyor. Semih. Semih. Şut! Kaleci. İki vuruşu da üzerine attı. Ferdi geliyor. Ferdi geliyor. Ferdi vurdu. Oo, inanılmaz çıkardı. İnanılmaz çıkardı. 2'de 0, 2'de 0. Heyecan dorukta. Semih Kılıçsoy geliyor. Penaltı noktasına dikti topu. Çok kararlı bu sefer. Atacağım diyor Semih. Vurdu. Oo! Çıkmayacak noktaya vurdu. 3'te 1. Atarsan berabere. Atamazsan önde o. Ferdi geliyor. Ferdi geliyor. Ferdi. Ferdi. Vurdu. Gol. <laughs> Bunu da çıkarıyordu neredeyse. <laughs> 3'te 1, 3'te 1. İnanılmaz bir heyecan var. Semih geliyor, yine kararlı. Semih geliyor. Vurdu. Oo, 90. Örümcek ağlarını aldı resmen. Resmen örümcek ağlarını aldı. Ferdi. Ferdi. Ferdi üzerine gol. Nasıl çıkartamadı? İnanılır gibi değil. 3'te 4'te 2, 4'te 2 son atış. Çok dikkatli olman gerekiyor. Konsantre olması gerekiyor. Semih heyecan dorukta. Semih gol! Atamazsa penaltı atışlarının galibi Semih olur. Atabilecek mi Ferdi? Çok büyük bir baskı var.
Ben mi kazandım?
Bunu sen kazanacaksın. Bekle. Ferdi konsantre oldu. Geldi. Vurdu ve gol! Plaseyle. <laughs> Plaseyle köşeye attı. Yerlerde yuvarlanıyor.
Hayal görüyorum ben.
He?
Hayal görüyorum yoksa bayıldım mı?
Bayılmadın, berabere bitti.
Aa!
İki futbolcu da çok iyi oynuyor.
Arkadaşlar.
Ha, kapatmadım, söyle.
Arkadaşlar. Hani ben orada 2-2 bitti ya. Bunda da 5-5 bitti. Bunda 5-5. Orada da 5-5 biterse artık.
Artık berabere biterse beraberlik çıkar ama bunun son kategorimiz serbest vuruşlar belirleyecek ne olduğunu, tamam mı? Hadi geçin. Evet arkadaşlar, üçüncü kategorimiz serbest vuruş. Kaleye uzak bir noktadan, ceza sahasının dışından serbest vuruş kullanacaklar. Bize serbest vuruşta ne kadar iyi olduklarını göstermeleri gerekiyor. İlk atışı Ferdi Kadıoğlu kullanacak.
İkimiz de penaltıya değiliz. Futbola değiliz. Şimdi karşı karşıya kim serbest vuruştayız?
Evet. Bunu da belirleyecek. İkisinde de çok iyilerdi futbolda, penaltıda. Bu üçüncü kategori belirleyecek.
Ben solucan gibi hayal ettim.
Solucan mı?
Böyle.
<laughs> Ferdi geliyor. Ferdi. Ferdi. Vurdu. Gol. İlk atış ağlarda. Semih Kılıçsoy. İlk atışı Semih. Semih vurdu. O dışarıda. Gol sandım bir an ama falso aldı, dışarıya çıktı. Ferdi Kadıoğlu ikinci atış için
Arkadaşlar ben korkudan çok titriyorum.
korkudan <laughs> heyecanlandı. Baskı var üzerinde. Ferdi Kadıoğlu geliyor. Ferdi. Ferdi. Ferdi geliyor. Ferdi geldi. Vurdu, gol. İkinci atışı da gol oldu. Semih Kılıçsoy geliyor. Semih vurdu. Kalecinin üzerine. Ferdi. Üçüncü atışın geliyor.
Arkadaşlar ben titriyorum artık bayılacağım, çok heyecanlıyım.
<laughs> Çok heyecanlı. Ferdi geliyor. Ferdi. Ferdi. Vurdu dışarıya. Semih geliyor. Semih geliyor. Çok konsantre. Vurdu. Kurtardı. 3'te 0, 3'te 2. Ferdi. Ferdi geliyor. Ferdi. Ferdi. Şut dışarıya. Semih geliyor. Semih. Semih. Vurdu. Kaleci. Ferdi yendi.